Hepinize arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Supercell'in yeni oyunu olan Clash Mini'yi deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun. Bu arada arkadaşlar oyun şu an Türkiye'de yok. Hani Google Play'e girip indiremiyorsunuz. Hani oyunu beğenirseniz, nasıl indirildiğini merak ediyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Onun için bir video yapabilirim. Ben de ilk defa oynayacağım. Oyun nasıl bir şey bilmiyorum. Bakalım deneyeceğim. Şimdi burada tabi oyun Türkçe olmadığı için anlayamayacağız ne dediğini. Buraya diyor karakterinizi, bakın enerji düştü, demek ki buradaki Clash Royale'deki gibi şurada olan enerjiymiş arkadaşlar. Ha, bu biraz şeye benziyor. TFT var arkadaşlar, LoL'ün böyle buna benzeyen bir oyunu. Onun gibi bir oyun galiba. Ne yapıyoruz? Ha, yıldızlı oldu, daha mı güçlü oldu şimdi? İki tanesini üst üste koyunca. Galiba ne kadar üst üste koyarsak daha güçleniyor gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi bunları yerleştirdik ne? Aa, kartlar değişti. Tamam, bunu buraya koyduk. Zaten bu öğrenme şeyi olduğu için arkadaşlar. Atlama şeyi de olmadığı için mecburen buralara bakacağız. Oha lan, Goblin nasıl bunları tek atıyor? Ya ben Clash Royale'de oynayan bir kişi, ben Goblin hiç bu kadar güçlü olduğunu görmüyorum. Tamam, güzel. Şimdi iyice bir oyunun ana menüsünü atalım galiba. Oyunun ana menüsünü inceleyelim. Ne diyor? Yes diyeceğim yani. Evet diyeceğim de dediğini anlayamadım. İsim. İsmimiz arkadaşlar şöyle SYRIOX YT yapalım. Oyun yükleyince arkadaşlar, eğer arkadaş yükleniyorsa ben de tam bilmiyorum. Sandık mı bu galiba? Evet. 500 altın çıktı. Güzel bir şeye benziyor. İki tane bundan çıktı. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Oha, mini Pekka lan. Ya da normal Pekka mı? O da belli olmaz. Mini Pekka galiba. Pekka olunca gözü mor oluyor diye tahmin ediyorum. Neden peki sandığın içinde sandık çıktı, sandığı açıyor? Direkt bunun içinden çıksa bence daha mantıklı olabilirdi. Arkadaşlar. Neyse, hiç sıkıntı yok. Oo, büyücü de geldi. Güzel.
Duelle basınca galiba maça giriyoruz. Çünkü düelle diyor yani. Burada günlük ödüller var galiba anladığım kadarıyla. Ne yapıyoruz? Ha, yer değiştirdik. Deste gibi mi? Kral krallık deste gibi bir olay olabiliyor arkadaşlar. Ne oldu şimdi, bu 10 oldu. Level falan mı basabiliyoruz? Bakalım, giydim. Evet, level basabiliyoruz. Bastım. Tamam, canı 2 arttı. Güzel. Günlük ödül gene geldi bir şey. Bir şey yaptık. Ha, oyun modları var. Yanklı, yanksız var arkadaşlar. Ya ben şu an bir ana menü incelemek istiyorum ama bir Zoya maçı sokuyorum madem. Bu maçı da oynayalım arkadaşlar. Sonra adamın ismi Doktor Strange'miş. Ben şuraya bir büyücü koyalım. Şurada bir mini Pekka. Enerjimiz bitmiş. Ben de fark etmedim. Hala madenciyi koymaya çalışıyorum. Ha, savaş başlarken adamın neye koyduğu gözüküyor arkadaşlar. Güzel. Yine basit bir şekilde kazanacağız gibi gözüküyor. Bir round 30 saniye oluyor galiba arkadaşlar. İşte suya var. Round round oynuyoruz. 3 round alan kazanıyor. Ya da 3 round oynuyoruz. İkisini alan da kazanıyor olabilir de galiba 3 round kazanan kazanıyor. Büyücüye level aç diyelim. Şunu şöyle koyalım. Tamam, zaten enerjimiz bitti. Şunu yapalım, belki bir enerjilik bir şey geliyor. Yok, gelmedi. Bunun acaba şu değiştirme şeyinin bir sınırı var mı? Yoksa hani her düelloda 2-3 değiştirme hakkımız mı oluyor? Onu da öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Öğreniriz zamanla zaten onu da. Kaybettik galiba bu turu. Evet, kaybettik. Bir şey olmaz, inşallah bir dahaki turu kazanırız arkadaşlar. Şimdi bu şeyi yükselt diyor. Ama bence şunlardan birisini koymak daha mantıklı. Neyse, yükseltelim madem. Şunu da şöyle koyalım. Baksanıza işaret çıkıyor diye koymaya çalışıyorum, koymuyor. Şunu öldürsek arkadaşlar gerisi yok, en güçlüsü o. Çok güzel. Aldık gibi gözüküyor şu anda. Mükemmel. Aldık aldık. Şimdi alan kazanıyor galiba arkadaşlar. Yok, ben 2 oldum, adam 1 oldu galiba. Ben alırsam kazanıyorum, adam kazanırsa bir el daha.
Yeni Pekka yükselt. Şunu yükseltelim. Ha bakın her round 3 değiştirme hakkımız mı oluyor? Bir enerjilik bir şeyimiz yok galiba bizim. Çünkü illaki gelirdi şimdiye kadar. Şöyle bir 10-15 saniye süreye bakmadım arkadaşlar. Kadro düzenleme süremiz oluyor. Ondan sonra da 30 saniyelik bir maç oluyor. Zaten 30 saniye kadar çoğu şey ölmüş oluyor. Madenci çok kötü oldu. Büyücülerimizi aldı oradan. Olsun. Mini Pekka bayağı güçlü iş yapıyor. Adamda da Mini Pekka varmış. Bir el daha gideceğiz. Şimdi büyücü 2 yıldız oldu arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Ha bir tek madenci mi? O zaman şöyle yapalım. Adamda da hiç büyücü yok galiba. Hani madenci büyücüye gitsin de öldürsün, öyle bir şeyler yapsın. Şöyle koydum büyücüyü. Büyücü diyorum, madenci. Şu büyülü okçuya saldıysa madenci, evet. Çok güzel olur. Oo, tamam, çok güzel basit kazandık. Bir tek madenci kaldı, onu da zaten şunları alayım büyücüye bile. Çok güzel arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık. Oyun hani bu videoda da öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet şimdi bu ne diyor? Gene bir şeyler kazandık. Evet arkadaşlar kayıt kesildi bir telefon geldiği için ama bu çıktı. Hani bir şey kaçırmadınız yani. O bu ne? Bir bomb diyor. Bunun şeyini mi ait diyor acaba? Bomba atma şeyini mi ait diyor. Güzel elmas falan filan kazandık. Şöyle son oyunun bir ana menüsüne bakıp arkadaşlar videoyu bitir. Aa bakın burada da Clash Royale'deki Block Test gibi arkadaşlar. Oo Valkyrie geldi, çok güzel. Bakın böyle mini pes diye geçiyormuş. Böyle ödül. Şunu lan o çok hoşuma gitti. Bunları ileride kazan yaş diyor. Acaba yaşımıza 13 14 desem bir şey oluyor mu? Hani bir yaş sınırı. Neyse biz sıkıntıya riske atmayalım. 21 diyelim. Yani şöyle geri diyelim. Şöyle burada şeyler var. Bunlar oo bakın mega şey falan var. Mega şövalye arkadaşlar. Pekka falan var. Ben şuradan bir mega şövalye almak istiyorum ya.
Çok güzel mega şövalyemiz oldu. Mega şövalye bu arada bayağı güçlü arkadaşlar. O yüzden aldım. Şimdi buradan nereden değiştiriyorduk? Şöyle üstüne basıp mı değiştiriyorduk? Evet. Şimdi bence madenciyi çıkartalım arkadaşlar. Onun yerine mega şövalyeyi alalım. Şöyle basıp. Ondan sonra bu ne? Bunu da pek anlayamadım. Onun yerine dev iskelet alalım. Onun yerine de Valkür, yok yok, Valkür önemli. Ondan sonra burada başka büyülü okçu da aslında iş yapıyor ama hani büyülü okçu mu daha çok iş yapar yoksa dev iskelet mi bilemedim. Şimdilik arkadaşlar bence büyücü dursun. Goblinleri de koyabiliriz aslında. Şu anlık dursun arkadaşlar. Son bir maç atıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Video çok uzun olmasın, sıkılmayın. Gerçi zaten yeni oyun. Bunun da arkadaşlar videosunu çekmeye çalışacağım. Şöyle mini pek koyayım. Şöyle bir tane büyücü koyayım. Büyücü çok mu geriye koyduk ya sanki? Evet, başladı. O adam da mega şövalye falan kullanmış. O mega şövalyenin özel gücü falan da kullanılmış arkadaşlar oyunda. Bizim orada. Hadi lan, öldür lan şunu da. Hadi be. Çok az bir canı kaldı ya. Az kalsın alıyorduk. Mega şövalye gelmedi. Şöyle şunu koyalım. Bir de şunu yükseltip şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Yeni kart kullanmadım. Level yükselttim. Umarım işe yarar. İki enerjimiz de duruyor. Bir tane mega şövalye gelirse hani ona kullanırız. Ama bu turda kaybedersek bayağı sıkıntıya girecek. Arkadaşlar yine ucu ucuna kaybettik. Evet arkadaşlar, son tur 3. an. Şöyle şunu şuraya koyayım. Şunu da şuraya koyayım. Bu turu kazanmamız lazım. Başka şansımız yok. Yoksa kaybedeceğiz. Hadi bakalım.
Çok güzel gidiyoruz. Aldık gibi sanki. Ay ya. Büyücüyle şey nasıl öldü anlamadım ben ya büyücüyle. 3'e 0 kaybettik. Gerçekten büyük bir yenilgi. Olsun arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Öğretici bir video oldu. Hem oyunun nasıl indirildiğini merak ediyorsanız ve yani indirmeyi falan bilmiyorsanız bu Türkiye'de çıkmamış oyunları yorumlarda belirtin arkadaşlar. Onun hakkında bir video çekeyim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videolar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.